Size üç gün sonra demiştim ki koca ev içinde yarış var demiştim. Ve o gün bugün hepimiz birimiz birimiz hepimiz için ne alaka bilmiyorum. Ama neyse. O zaman yarışımıza başlayalım. Selam, arıyor beni arıyorsunuz. Sanırım gereken şey benim bende. Koca ev içinde yarış. Başlayalım. Başlayalım. Ding ding ding. Aa, araba yarışı görevime hoş geldin. Ara- Amacın süre bitmeden akvaryumun içine girerek yarışı tamamlamak. Serinletici. <laughs> Dur, daha süre başlamadı. Hareket ettim ama başlayacak yoksa. Yok, hareket ettim an değil. Araba bindi. Şu çizgiyi geçtiği an başlıyor. Aylar beni izliyor. Kediler. Dur biraz hızlanalım hocam. Hızlanmak şart. Ana daha fazla gidemiyorum. Tamam. Hızlan bakalım. Uhu. Aa, dönme animasyonu değiştirmişler. Hayır, yavaşlattı bu ya. kırk saniyemiz var abi. Abi dur. Allah belanı. Ya bu ne? Abi ne ne oldu bu ya? Abi ben vazgeçtim. Ah hayır. Abi zaten on yedi saniye, bilmem kaç saniye kaldı. on saniye kaldı. Ben nasıl yapacağım? Hadi bas gaza. Bas gaza dostum. Bas gaza, belki bir ümit. Bir ümit. Bir ümit hızlandırıcı. Bir ümit yaparız belki. Bir ümit. Bir ümit. Bir. Kurabiyeler var. Kurabiyeleri basınca ne oluyor acaba? Ama basmayacağım tabii ki de. Neden basayım oğlum, kendimi yavaşlatıyorum. Mal mıyım ben? Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Bas gaza, bas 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 gaza bas gaza bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni elim tutar. Yollar seni hiç durma. Hayır ya, yavaşlattı. Ama illa oradan geçmemiz lazım değil mi? Ya abi ya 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 bir git lan, dur. Ya burada neden dur? Allah'ım ya Allah'ım, hadi bir ümit, hadi bir ümit daha, daha bir ümit var baby. Abi hadi. Abi belki. Hayır, yoldan çıktım ben. Yok yok. Olmadı yok. Dın dın dın. Abi çok zor bu arada. Hayır, bir. Sıfır bitti. <laughs> Hadi bir daha, hadi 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 hadi. Canımız da he. Son bir hakkımız kaldı. Son bir hak. Hadi. Yapamazsam çok üzülürüm. Allah. Vallahi yapamamıştık penaltı vuruşlarını. Bari bunu yapalım. Allah belanı. Aha tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aha. Buradan hiç yapamadım. Buraya. Arkadaşlar yapamadık. Çok zordu ama ya. Aslında kolaydı da yapamadım ben ya. Çok üzüldüm buna açıkçası. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.